Siyah Audi, siyah Audi, arabanı çek yoldan. Siyah Audi, siyah Audi.
Bu aracın sahibi sen misin?
Evet benim.
Yolun ortasına koyma aracı.
Niye, yasak mı?
Yasak.
He yasak.
Memur Bey silah çekti, memur bey silah çekti.
Mert, Mert.
Kim sıktı lan onu?
Lan şu sıktı.
O sıkan.
Kanka vur, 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 vur.
Bana niye sıkıyorsun? Bana niye sıkıyorsun?
Suspect down.
Bana niye sıkıyorsun?
Suspect down.
Suspect down. Dur, dur, dur.
Bana niye sıkıyorsun?
Enayi.
Kanka sana sıkmadık, dur.
Tamam, kelepçemi açar mısın benim?
Seni
Bak.
Biz mi attık?
koruyoruz, dur, dur.
Geri zekalı mısın? Sus lan!
Öleceğim, öleceğim.
Sus, sikeceğim belanı, sus!
Tamam, seni halledeceğiz. Sen kime sıkıyorsun oğlum
Aç.
Yarra.
kamudaki adamlara? Alın bunu.
Suspect down.
Alın bunu. Kod yetmiş altı durumu aktif, kovalamacadan dönüldü, evet.
Kanka polis polis abi kelepçeyi aç da
Efendim.
Polisine sokayım.
bandaj basayım çok az. Açsana kelepçeyi, bandaj bas.
Şunu hastaneye götürelim.
Kanka banlama şunu. Hastaneye götürüyoruz. Geçiş yapıyoruz apartmana.
Lan ben sıkmadım, ben sıkmadım.
Lan ses nasıl konuşuyorsun?
Lan lan oğlum lan lan. Kelepçeyi
Nasıl
Sen sıktın oğlum, mal
açın,
konuşuyorsun?
mısın?
kelepçeyi açın, kelepçeyi açın.
Gördük.
Nasıl konuşuyor?
Kelepçeyi açın diyor.